Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız, önemli detaylar, önemli uyarılar var yine. Şimdi e, sıcaklık artık yükseliş eğilimi içerisinde. Dün itibariyle artış başladı. E, bugün ve haftanın geri kalan günlerinde de sıcaklıkta yükseliş eğilimi devam ediyor. Hatta hafta başında başladı. Pazartesi haftanın en soğuk günüydü. Salı itibariyle artış eğilimi başladı. E, hafta boyunca, hafta sonu da küçük küçük artış eğilimi sürecek. Öyle büyük artışlar beklemeyin. bir iki derece ile üç dört derece arasında değişen küçük bir artış eğilimi var. Ama sonrasında işler değişecek. Şimdi pazartesiye kadar bu artış eğilimi sürecek. Hafta sonu Eylül ayı normallerinin dört beş derece üzerinde olacak hava sıcaklığı Türkiye geneli için. Ve e, pazartesi günü bir soğuk cephe geçişi, sert bir soğuma periyodu, neredeyse bir soğuk hava dalgası diyebileceğimiz bir soğuma, ardından şiddetli sağanaklar bizimle birlikte olacak. Atmosferik açıdan hareketli saatler gelecek önümüzdeki hafta. Ama o zamana kadar yüksek basınç alanı etkisi altındayız. Atmosfer kararlı, tabakalı yapı içerisinde. Yani e, düşey ve yatay yönde karışım düşük, rüzgar sakin. E, sisin oluşumu için koşullar uygun. Gece ve sabah erken saatlerde sis var. Sisle birlikte hem görüş mesafesi hem de hava kalitesi azalıyor. Çünkü biliyorsunuz sis aynı zamanda hava kirliliği. Dolayısıyla astım hastalarını alerjik bünyeleri olumsuz yönde etkileyebiliyor sisin e, artması. Buna bağlı olarak da tabii olabildiğince e, o sisli puslu havayı teneffüs etmemek yapılması gereken en önemli şeylerin başında. Çünkü bugün Türkiye tablosunda özellikle Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz, İç Anadolu bölgesi ve İç Ege'de gece ve sabah erken saatlerde sis konsantrasyonu artıyor. E, o yüzden olabildiğince hava kirliliği de düşecek. Hava kirliliğinin de yükselecek olması sebebiyle e, ciddi olumsuzluklar oluşturabilir. Solunum problemi yaşayanlar, akciğer rahatsızlığı olanlar için. Onun dışında yağış yok. Bugün tüm Türkiye'de hava güneşli ve açık geçecek. Hafif bir sis pus var. Sıcaklık artışı güney bölgelerde yine termometrelerin gösterdiği rakamları aşırı sıcak eşiğe çekiyor. Adana bugün otuz beş, ee, Aydın otuz beş derece olacak. Adana ve Aydın'da günün en sıcak saatlerinde termometreler otuz beşi gösterecek. Şimdi gündüz sıcaklık artıyor. Gece o kadar büyük artışlar yok. Gece gündüz sıcaklık farkı biraz artıyor bu süreçte. Ee, iç ve doğu bölgelerde geceler oldukça serin. Artık montsuz dışarıya çıkmak mümkün değil İç ve Doğu Anadolu'da. Ee, özellikle Doğu Anadolu'da dört beş dereceye kadar iniyor sıcaklık. İç Anadolu'da da dokuz on derece bandında. Dolayısıyla gece gündüz sıcaklık farkı önümüzdeki süreçte de yine yüksek seyredecek.
Hastalık havası ihtimali artıyor yani. Gece gündüz sıcaklık farkının artması demek hastalık ihtimali artıyor anlamına geliyor. Ee, bunun dışında başka ne söyleyebiliriz? Genel olarak durum böyle. Bugünün tablosu bu. Ee, yüksek basınç etkisi önümüzdeki haftaya kadar da devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi yarına baktığımız zaman yarın yine bolca güneş bizimle birlikte, bütün bölgelerimizde hava güneşli ve açık geçecek, berrak bir gökyüzü var. Yüksek basınç etkisi aynı şekilde devam edecek. Atmosferin kararlı yapısı devam edecek. Sakin hava koşulları devam edecek. Rüzgar sakin. Ve sisin oluşumu için uygun koşullarda yine devam ediyor olacak. O yüzden Marmara'da, İç Ege, Batı Karadeniz ve İç Anadolu'da gece ve sabah erken saatlerde aynı şekilde sis konsantrasyonu yüksek olacak. Ee, ve sıcak alarm verilen illerin sayısı yarın artıyor. Ee, Aydın otuz yedi olacak, Adana otuz yedi olacak, Osmaniye, Kilis otuz beş derece olacak yarın günün en sıcak saatlerinde. otuz beşten de Aydın ve Adana'da otuz yediye yükseliyor hava sıcaklığı. Sonrasında cumartesinin tablosu. Cumartesi yine bolca güneş bizimle birlikte. Ee, yine tabii yüksek basınç etkisi devam edecek. Ee, ne diyebiliriz? Atmosferin kararlı yapısı devam edeceği için sis Marmara'da, Karadeniz'de, İç Anadolu ve İç Ege çevresinde aynı şekilde devam ediyor olacak. Ve sıcak alarm verilen illerin sayısı cumartesi günü biraz daha artacak. Manisa, Aydın, Denizli, Muğla, Antalya, Manisa, Adana, Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş, Kilis ve Şanlıurfa çevresinde termometreler otuz beş derecenin üzerini gösterecek. Genel olarak otuz beş derece, otuz beşin üzerine çıkacak iller Manisa otuz yedi, Aydın otuz sekiz, Adana otuz sekiz, Osmaniye otuz sekiz, Hatay otuz yedi derece olacak. Bu illerde de otuz beşin de biraz üzerine çıkıyor olacağız. Tabii böyle zamanlarda özellikle sıcak alarmın artık, e, dün itibariyle Adana'da başladığını, bugün Aydın Adana çevresinde artarak devam ettiğini ve işte yarın cumartesi pazar günü de güney bölgelerimizde sıcak alarmın etkili olacak olması sebebiyle öğle saatlerine biraz dikkat çekmek lazım. on bir on altı aralığı kritik. Yine yaz günlerinde olduğu gibi öğle saatlerine dikkat etmek lazım. on bir on altı arasında açık alanda, açık havada, güneş altında çok fazla vakit geçirmemek E, sağlığımız açısından daha iyi olacaktır. Olabildiğince gölgede kalalım, serin yerde kalalım. Yine biraz zorlayıcı rakamlar var güney bölgelerde. Hafta sonu da devam edecek. Cumar-, Cumartesi böyleydi. Pazarın tablosu da yine cumartesiye çok benzer. E, her yerde bolca güneş var. Sadece Edirne çevresinde çok hafif bir yağmur başlayacak, e, pazar günü. Tabii işte soğuk cephenin ayak sesleri aslına bakarsanız. Çünkü pazartesi günü soğuk cephe artık giriş yapmış olacak ve, e, Tabii hava sıcaklığındaki özellikle de bu ısınma periyodunun ardından gelen soğuma elbette ki soğuk cephe geçişi elbette ki ardında yağış bırakacak, bu kaçınılmaz. Ee, yine konvektif sistemleri besleyici bir unsur bu ve şiddetli sağanaklar oluşacak. Pazartesi ve salı günü Türkiye'nin batı bölgeleri, kuzeybatı kesim özellikle de şiddetli yağış altında kalacak. Şimdi ona geçmeden önce pazar gününü de şöyle bir detaylı anlatmak istiyorum. Pazar günü Edirne yağmurlu geçecek, diğer bölgelerde bolca güneş e, ve sıcak alarm verilen illerin sayısı pazar günü biraz daha artacak. E, Manisa, Aydın, Denizli, Adana, Hatay, Osmaniye, Kilis ve Şanlıurfa çevresinde termometreler otuz beş otuz altıyı gösterecek. Sadece Adana otuz yedi, onun dışında her yer otuz beş otuz altı seviyesine tekrar iniyor. Ee, küçük bir aslında o e, sıcak alarmın yükselişine pazar günü bir küçük dur diyoruz. otuz sekizlerden otuz dokuzlardan tekrar otuz altı otuz yedilere doğru bir gerileme olacak pazar günü ve sonrasında pazartesi günü. Şimdi pazartesi günü Avrupa üzerinden bir soğuk cephe bize bir soğuk hava dalgasını beraberinde getirecek gibi gözüküyor. dokuz on derece ile e, yaklaşık olarak e, ne diyebiliriz? E, yani yedi sekiz derece ile dokuz on derece arasında bir soğuma. Bazı illerde yedi sekiz derecelik bir soğuma yaşanacak. Bazı illerde dokuz on derecelik bir soğuma bizi bekliyor. Ne zaman? Pazartesi günü. Tabii ki bu soğuma ardından yağış getirecek. Çünkü biliyorsunuz böyle yaz mevsimi ardından, hatta hep dört mevsim her ısınma periyodunun ardından gelen soğuma yağış bırakıyor. Bu sefer de öyle olacak. Yine Marmara'da, Ege'de, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun Batı ve Batı Karadeniz bölgeleri pazartesi günü yağmurlu geçecek. Van Hakkari çevresi de pazartesi yağmur alacak. Ama özellikle batı bölgelerde sağanaklar şiddetli ve pazartesi günü artık bir soğumadan bahsedebiliriz. Ee, ve özellikle işte İstanbul cumartesi pazar günü yirmi dokuz dereceye çıkıyor. Pazartesi yirmi, yirmi bir yirmi iki dereceye inecek. Salı günü ise on dokuz derece bandına doğru inmesini bekliyoruz. Şimdi bu ne demek? Bir iki gün içerisinde yaklaşık bir dokuz on dereceye varan düşüş, bir günde de yedi sekiz derecelik bir soğuma anlamına geliyor. Dolayısıyla artık e, yani yirmi birin altına indiği zaman, ki on dokuz bekleniyor, yirmi birin altına indiği zaman artık bizim için montlara biraz ihtiyaç var. Montsuz dışarıya çıkmak mümkün olmayacaktır. Zaten pazartesi günü yağış da var. Yağmurlukları, montları, şemsiyeleri hazırlayın. Pazartesi günü işler değişecek, işin rengi değişecek. Ee, hem şiddetli sağanaklar kapıda hem de üşüyeceğimiz bir soğuma periyodu kapıda. Bu ikisine hazırlıklı olmak lazım ama o zamana kadar yazı unutamayanlar, yaz bitmesin isteyenler için güzel bir veda, güzel bir kapanış var. Çünkü dört beş gün işte bugün, yarın ve hafta sonu Bir dört gün e, hava güneşli ve normallerin üzerinde sıcak geçecek. Normallerin bir dört beş derece üzerinde sıcak geçecek. Hatta güney bölgelerimiz yine sıcak alarm seviyesinde olacak. Ee, Adana çevresi otuz dokuza kadar çıkacak. Az önce söyledim teker teker. Dolayısıyla bu ısınma periyodunun ardından da e, bir soğuk cephe, bir soğuk hava dalgası ve şiddetli sağanaklar bizi bekliyor. Önümüzdeki hafta meteorolojik olarak hareketli bir hafta olacak. O zamana kadar, önümüzdeki haftaya kadar ee, özellikle e, bu dört gün güneşli ve normallerin üzerinde sıcak geçecek. Dolayısıyla önümüzdeki hafta dondurucu soğuğa hazırlanmak lazım. Şimdiden kışlıkları çıkarın. Eğer kışlıkları hala çıkarmadıysanız işte bu hafta sonu tam zamanı kışlıkları çıkartmak için. Çünkü pazartesi günü işler değişecek. Soğuma periyodu, ani soğuma kapıda hepimizi üşütecektir. O yüzden olabildiğince biraz tedbirli davranmak, artık havaya göre giyinmek şart. Biliyorsunuz şu anda bile gece gündüz sıcaklık farkı hastalık havası ihtimalini artırıyor. Pazartesi günü, pazartesi salı günü yaşayacağımız, önümüzdeki hafta yaşayacağımız soğuma periyodu e, soğuk algınlığı riskini biraz daha yukarıya çekecek. Dolayısıyla aman dikkat, hastalık havası kaçınılmaz, soğuma periyodu kapıda. O zamana kadar bu dört günü iyi değerlendirin ama sonrasında işler değişecek. Bu dört günü de soğuma periyoduna hazırlanma süresi olarak kullanabilirsiniz. Kışlıkları çıkartmayı unutmayın uyarısıyla da size veda edelim. Ee, soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara paylaşın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.